Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tasavvufla ilgili, tarikatla ilgili bazı kavramlar, bazı uygulamalar vardır ki buna muarız olan, buna karşı olan insanların çoğu zaman ikna edilmesi mümkün değildir. Yani bilgisizlikten, cehaletten dolayı tasavvufa, tarikata ait bazı şeyleri inkar eden insanların hali başkadır. İnattan dolayı başka bir zihniyete ve düşünceye sahip olmaktan dolayı karşı gelenlerin hali başkadır. İkinci sınıf, yani hasetten, inattan bile bile tasavvufla ilgili şeylerin karşısında duran insanların düzelme, doğruya, hakikate varma ihtimalleri çok düşüktür. Çok düşüktür. Ben bir olayımı sadece size anlatacağım bu akşam. Kısa bir olay ama çok öz olduğuna inandığım bir olay. Bir de bunlarla biz konuşurken, bunlarla muhatap olurken nasıl davranmalıyız, nasıl muhatap olmalıyız? Yani nasıl hareket etmeliyiz, bunu da bilmemiz gerekir. Çoğu insanın tasavvufa, bilhassa Nakşibendi tarikatına karşı olan insanların büyük bir çoğunluğunun ortak bir karın ağrısından bugün bahseder. Nedir? Rabıta-i Şerife, değil mi? Yani rabıta dediğin zaman en basit düşüneni bile hemen diyor ki efendim niye Allah'ı düşünmüyoruz da mürşidi düşünüyoruz, üstadı düşünüyoruz diyor. Veya niye diyor Peygamber Efendimiz'i düşünmüyoruz da şeyhimizi düşünüyoruz. Efendime söyleyeyim, benim gibi bir insan olan bir şeyhi düşünmenin bana ne faydası var? Filan bu tür böyle düşünce tarzıyla rabıtaya karşı geliyor, sindiremiyor, kabul edemiyor, uygulayamıyor bir türlü veya aşamıyor bunu diyelim yani. Öyle diyelim. Rabıtayı sadece bir insanın akşam namazından sonra oturup yirmi beş defa estağfurullah deyip gözünü yumup bir on dakika, on beş dakika, beş dakika neyse üstadının simasını hayal edip sonra da yine yirmi beş estağfurullah deyip gözünü açması. Bunu, bunu buna indirgiyorlar. Rabıta dediğiniz zaman sadece bunu anlıyorlar. Böyle birisi bir gün böyle sohbet ederken konuşuyoruz filan böyle dini konular, İslami konular e, anlatılırken bana böyle aleykümselam efendim, bana döndü dedi ki bir şey soracağım dedi filan. Dedim buyurun dedi. Sen dedi tasavvuf ehlisin, Nakşibendilikten, tarikattan, tasavvuftan bahsediyorsun dedi. Sana sorarım dedi. Sen dedi rabıtayı bu dinde nereye koyuyorsun dedi. Yani rabıtanın bu dindeki yeri nerede? Bana onu anlat dedi. Dedim ki o zaman ben sana bir hadis okuyayım, bir hadis söyleyeyim dedim, bir hadisi anlatayım. Ondan sonra sohbetimize devam edelim. Olur mu dedim. Olur dedi. Yani saygılı birisi böyle şey. Hakikaten ikna olmak istiyor gibi bir hali var. Dedim ki sahabe-i kiram diyorlar ki bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda oturuyorduk.
Birdenbire kapıdan içeriye yabancı birisi girdi. Üzerindeki elbise bembeyazdı, tertemizdi. Hiçbir buruşukluk yoktu. Ama yabancı birisi. Yani yoldan gelmiş, uzun yoldan gelmiş gibi bir belirti, bir emare yoktu üzerinde. Geldi, selam verdi, içeri girdi diyor. Hepimiz bakıyoruz diyor. Bazı rivayetlere göre Dihyetel Kelbi isminde, ismindeki sahabeye benzeyen birisi sima olarak. Dihyetel Kelbi ismindeki bir sahabe var. Ona benzeyen birisi diyor. Geldi ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne kadar geldi diyor. Resulullah'ın önünde diz çöktü sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor, hepimiz seyrediyoruz böyle. O kadar yakınına diz çöktü ki diyor, neredeyse dizleri birbirine değecek. Diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona baktı, o Resulullah'a baktı. Adam dedi ki, mel imanu dedi. İman nedir ya Muhammed dedi. Diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki iman en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. Saymaya başladı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İman Allah'a inanmandır. Allah'ın meleklerine ve kitaplarına ve peygamberlerine ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmendir. Yani ölümden sonra diriltileceğine, ahiret gününe iman etmen demektir. Adam diyor baktı, saddakte dedi. Doğru söyledin dedi. Hepimiz diyor şaşırdık. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam huzuruna geliyor. Hem soru soruyor, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevabını verdikten sonra da doğru söyledin diyor. Ondan sonra durdu diyor. Adam bir daha durdu biraz diyor. Ondan sonra dedi ki mel İslam dedi. İslam nedir ya Muhammed dedi. Diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurdu. İslam en tuşhide billahi. Senin Allah'ın tan başka ilah olmadığına şehadet etmendir. Benim Allah'ın peygamberi olduğuma şehadet etmendir. Namaz kılmandır. Oruç tutmandır. Zekat vermendir ve hacca gitmendir. Yani İslam'ın beş şartı dediğimiz şeyi saydı. Diyor adam durdu, saddakta dedi. Doğru söyledin dedi. Sonra diyor adam biraz sonra biraz daha durdu. Mel ihsan dedi. İhsan nedir dedi. İhsan nedir? Diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurdu. İhsan Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a ibadet etmendir. Her ne kadar sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görmektedir. Diyor tekrar saddakta dedi. Doğru söyledin dedi. Sonra diyor kalktı saygıyla, edeple geri geri yürüdü. Kapıdan çıktı gitti diyor. Efendimiz diyor şaşkınlık içerisindeyiz diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Döndü dedi ki tanıdınız mı bunu dedi.
Tanımadık, bilmiyoruz ya Resulallah, yabancı birisi yani. Hiç o güne kadar görmediğimiz birisi. Diyor, dedi ki o Cebrail'di. Size dininizi öğretmeye gelmişti. Bu hadisi anlattım o arkadaşa. Dedim şimdi ben sana ben sana bir soru sorayım. Sen bu hadisi şimdi duydun. Belki daha önce de duymuştum, biliyordum. Sen dedim şu ihsan, üçüncü soru var ya. İhsanı kendi dininde nereye koyuyorsan ben de rabıtayı oraya koyuyorum dedim. Bir durdu böyle. Hiç <laughs> böyle bir şey düşünememiş o ana kadar. Yani ihsanın tarifi ne? Allah'ı görüyormuş gibi Allah'a ibadet etmek. Sen Allah'ı görmüyorsan da Allah seni görmektedir. Bir şeyden bahsediyor, bir yükümlülükten bahsediyor, bir görevden bahsediyor. Taşımamız, sahip olmamız gereken bir sıfattan, bir özellikten bahsediyor. Allah'ı görüyormuş gibi Allah'a ibadet etmek. Sen her ne kadar onu görmüyorsan da, göremiyorsan da o seni görmektedir. Bunu bilmek, bunu anlamak, bunun farkına varmak, bunu hissetmek ve bunu yaşamak. Şimdi ihsan bu. Bu bizden isteniyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisinden, bu rivayetten ve Kur'an-ı Kerim'de bunun yeri çoktur da ben sadece anlasın diye o kardeşimiz ve çok. Dedim sen bunu kendi dininde, kendi dini hayatında, bu ihsanı kendi dini hayatına nereye oturtuyorsan ben de rabıtayı oraya oturtuyorum dedim. Burada dedim bir eylem istenmiyor senden. Bir fiil istenmiyor, bir hareket istenmiyor. Bir hal isteniyor senden. Bir bakış açısı, bir ruh hali. Anladınız değil mi? Bir his isteniyor senden, bir duygu isteniyor. Siz İslam'ın ibadetlerin içerisinden bir şey vardır, bir şey. İbadetlerin tümünde var olan bir şey. Onu onların içerisinden çıkardığınız zaman İslam'ın o güzelim ibadetleri hemen hemen hiçbir anlam ifade etmez. Eğer namaz sadece eğilip kalkmaktan ve bir kısım metinleri tekrar etmekten ibaret olsaydı, bugün Yahudiler de namaz kılıyor, biliyor musunuz? Bilmiyorum. <laughs> Yahudilerin de namazın olduğunu biliyor muydunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yahudilerin namazıyla bizim namazımız arasındaki fark rükudur diyor. Yani şekil olarak fark rüku. Onlar rükusuz namaz kılarlar. Kılıyorlar, namaz kılıyorlar. Çünkü namaz bütün peygamberlere emredilmiş. Allah Kur'an-ı Kerim'de İbrahim peygamberi aleyhisselam methederken İbrahim ailesini, çocuklarını namazla emrederdi, uyarırdı diyor. Birçok peygamberlerin namaz kıldığı, namazla <laughs> emrettikleriyle ilgili zaten rivayetler var. Namaz bütün ümmetlerde vardı. Yahudiler hala tatbik ediyorlar.
Eğer oruç sadece aç ve susuz kalmaktan ibaret olsa, Yahudilerin de oruçları var. Zerdüştilerin orucu var. Budistlerin de orucu var. Kimisi bir gün sürüyor, kimisi yarım gün, kimisi bir kısım gıdaları kendilerine yasaklıyorlar belli bir süre içerisinde. Yahudilerin mesela işte bir kısım etleri, bir kısım şeyleri yasakladıkları bir şey vardır. Bir oruç dönemleri vardır. Eğer hac sadece bir turistik seyahatse, bugün Hristiyanların da haccı var. Meryem Ana'ya gelmiyorlar mı hac yapmak için? Kudüs'e gitmiyorlar mı hac etmek için? Yani bizim namazımız, orucumuz, haccımız, zekatımız ve mutlaka yardımlaşmayla ilgili de o dinlerde bir kısım görevler vardır. Ama hemen hemen çoğunun çünkü benzerleri şundan dolayı vardır. Aynı Allah, aynı kaynak, aynı Cebrail farklı peygamberlere aynı emirleri bildirmiş. Biz Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelen bütün peygamberlerin İslam'la geldiğine inanıyoruz değil mi? Hepsinin ortak dini İslam'dı. Hepsinin bazı böyle uygulamalarda değişiklikler olsa bile emredilen, inanılması, emredilen, inanılması gereken şeylerin hepsi aynı. Yani Allah'a iman etmek, peygamberlere, meleklere, kitaplara, ahiret gününe, ölümden sonra dirilmeye, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmek. Allah'a tapmak, Allah'a taparken hiçbir şeyi ortak koşmamak, öldürmemek, zina etmemek, hırsızlık yapmamak. Bunlar yani birçok dinlerde ortak olan emirlerdir yani. Peygamberler hep bunları söylemişlerdir insanlara. Ama onların hepsinin bir Yahudinin namazının benim namazından farkı ne? Veya bir Hristiyanın haccının benim haccımdan farkı ne? Veya bir Budistin, bir Zerdüşti'nin orucunun benim orucumdan farkı ne? Bu, bu farkı senin bulup ortaya çıkarman lazım dedim. Yani kendini onlarla bu, bu İslam'ın emrettiği bu güzelim ibadetleri yerine getirirken senin yaptıklarını onların yaptıklarından farklı kılan bir şey var. Çünkü bu dinlerin hepsi kainatı yaratıp, yarattıktan sonra köşesine çekilip kainata hiçbir şekilde karışmayan, müdahale etmeyen, hiçbir şey de beklemeyen bir yaratıcıya inanıyorlar. Yani onların hep anlayışları odur. Hristiyanlıkta altı gün dünyayı yaratıp yedinci günde dinlenen bir yaratıcı vardır. Yorulup dinlenen bir yaratıcı. İsa'nın babası olan, baba olan bir yaratıcı vardır. Yahudilikte Hazreti Yakup'la güreşip güreşi kaybeden bir yaratıcı anlayışı vardır. Veya Üzeyr'in babası olan bir Allah inancı vardır. Yani kirleyip, bulandırıp, pisletip tabiri caizse tevhidi ve tenzihi bozduktan sonra bir şeyi kaybettiler. Asıl kaybettikleri şey şuydu. Allahu Teala ile murakabe dediğimiz şeyi kaybetmişlerdi.
Yani kurbiyet, yakınlık ve bir de bir başka bir şey var. Kur'an-ı Kerim diyor ki, birçok yerde buna işaret ediyor. Kur'an-ı Kerim bunları anlatırken bize masal, hikaye, efsane veya lafın gelişi diye anlatmaz. Allahü Teala'nın hiçbir ayeti öylesine bildirmiş bir şey değildir. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Estağfirullah, nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız diyor. Bunu niye söylüyor Allah? Kur'an niye bu ayeti bize bildirmiş? Cenab-ı Allah bu ayeti niye bize duyurmuş? Sadece okuyup geçelim ve inanıp geçelim diye mi? Yoksa hakikaten şu şah damarından daha yakın olduğunu yaşayalım ve hissedelim, bunu bilelim diye mi Allah-u Teala bunu bildirmiş? Allah'ın kelamı boşuna olmaz değil mi? Bir başka ayette de nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir diyor. <laughs> Yani yerin altında, havada, gökte, denizin dibinde, evinizin içinde, hücrenin içerisinde, bodruma, nerede olursanız olun, yatak odanızda, mutfağınızda, yemek odanızda, nerede olursanız olun, Allah sizinle beraberdir. Affedersiniz, affınıza sığınıyorum, banyodayken, tuvaletteyken, heladayken, nerede olursanız olun, Allah sizinle beraberdir. Maiyet, maiyet deniyor. Allah'ın sizinle beraber olduğu anlayışı, bunu hissetmek, bunu yaşamak, bunu anlamak, bunu bilmek. Bilmek derken teorik bilgiden hiç bahsetmiyorum. Ha. Onun ilgisi yok bu işlerin. Bir diğer ayet-i kerimede Allahu Teala فَاِنَّمَا تُوَدُّ فَتَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ buyuruyor. Nereye dönerseniz dönün Allah oradadır. Kıble değil, Kabe değil. Nereye dönerseniz dönün Allah oradadır diyor. Yani buna benzer tabii şeyleri çoğaltmak mümkün. Delilleri. Ben sadece birkaç örnek verdim. Dedim Rabbim bizi gördüğünü, bizimle birlikte olduğunu, bizim her şeyimizden haberdar olduğunu ve onun nazarı altında olduğumuzu, onun bilgisi dahilinde olduğumuzu, ondan habersiz bir yaprağın dahi kımıldamayacağını, hiçbir yere ondan kaçışın olmadığını bize bildiriyor. Bizden böyle bir iman bekliyor. Teoride değil bakın. Lafın gelişi değil. Yani sadece kelimelere dizilmiş Allah şöyledir, böyledir, böyledir. Evet, bunu herkes yapıyor. Ama bunu hissetmiyor, bunu yaşamıyor. Bunun farkında değil. Sen bununla yükümlüsün. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail'in öğrettiği, Cebrail'in gelip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraber müminlere öğrettiği dinde bir mükellefiyet var. Hepinizin sırtında, boynunda bir yük var, bir görev var.
Allah'a yaklaşmak, Cenab-ı Allah hakkında doğru bir kanaate sahip olmak, marifetullah, Allah'ı bilmek ve Cenab-ı Allah'ın murakabesi altında, kontrolü ve nazarı altında olduğunu her an yaşamak ve hissetmek. Bunu hissetmek size biraz zor gelebilir. Bunu hissetmek, bunu yaşamak ağır gelebilir. Yani büyük zatlar çok anlatılmıştır. Bu murakabe hali, yani Allah'ı görüyormuşçasına veya Allah onu görüyor en azından. En düşüğü budur ha, Allah seni görüyor. O yüzden Hazreti Ali radıyallahu teala bu sorulduğu zaman ben görmediğim bir Allah'a tapmam demiştir. Bu kadar net. Onun artık onun, onun maneviyatı, onun kalbinin Allah'la olan münasebeti, onun kalbinin Allahu Teala'ya yakınlığı öyle bir seviyedeydi ki ben görmediğim bir Allah'a ibadet etmem diyordu Hazreti Ali radıyallahu teala. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı zaten söylememize gerek yok. Herhalde belirtmemize hep. Lima Allahi makamun la yes'uni fiha nebiyyun murselun ve la melekun mukarrabun. Benim Allah'la öyle anlarım vardır ki gönderilmiş hiçbir peygamber ve mukarreb, yani Allah'a en yakın dediğimiz hiçbir melek bana yaklaşamaz diyor. Yani bana yanaşması, yaklaşması bile mümkün değil. Allah'la öyle yakınlığı vardır. Bu yani Cenab-ı Allah'ı görüyormuşçasına sadece namazda değil. Hadis namazı söylüyor da namaz bütün dinin direği olduğu için namazda bunu yakalarsan hayatın her safhasında bunu yakalarsın. Hayatları boyunca hiç ayaklarını uzatmamış olan tasavvuf ehli var. Allah'ın huzurundayım. Nasıl ayağımı uzatırım? Evinde otururken bile ayağını uzatmamış. Hayatında hiç yan gelip yatmamış olan tasavvuf ehli var. Allah-u Teala onları bir makama çıkardıktan sonra Allah beni görüyor, Allah benim her halimden haberdar. Şu anda da görüyor. Her an görüyor. Bütün anların üzerinde ve ötesinde olan Allah. Bütün anlardan münezzeh olan Allah, o görürken, o bakarken ben nasıl yan gelip yatarım, nasıl uzanırım diye. Yatağa yatmışlar, çoğu vücutları dayanamamış, ayaklarını toplayarak yatmışlar çoğu zaman. Böyle sere serpe yayılmamışlar. Namaza duracakları zaman seccadelerine doğru yürürken, yürürken elleri ayakları titrermiş. Ben dedim o arkadaşa, kardeş ben bunları elde etmem gerektiğine inanıyorum. Ben odun değilim. <laughs> Ben cansız bir tahta parçası değilim. Benim Rabbim haydır, diridir. Ben diri olan bir Allah'a inanıyorum. Hay ve kayyum olan bir Allah'a inanıyorum. Ve o Allah'ın bize ona yakınlık kapısını açık bıraktığına inanıyorum. Sen bu yakınlığı neyle elde edersin? Sen bu ihsana neyle kavuşursun? Kendine nasıl bir yol, bir yordam bulursun? Bilmem. Benim yolum ve yordamım budur.
Bu bir. İkincisi, dedim sana bir şey daha söyleyeyim. Tasavvufla ilgili, tarikatla ilgili itirazlar kalbine geldiği zaman, herkese gelir bu, bunu bilin. Bu, bu yolun bir özelliğidir. Sınanacaksınız, deneneceksiniz. Yani sorular, itirazlar, içinizden çıkamadığın, bir türlü açıklayamadığın, açıklayamadığın durumlar. Bazen bocalar gibi olacaksın, bazen yoldan kalır gibi olacaksın. Bazen böyle bir duraksayacaksın. Ya bu niye böyle, bu niye şöyle filan. Ben böyle bir durumla karşılaştığım zaman, ben hayatta bir defa karşılaştım. Hayatta bir defa bir Allah dostunun huzurunda karşılaştım. Ama ben o gün belki kayıp gidecektim. O gün belki her şeyimi kaybedecektim ve bir daha belki yüzümü Rahman'a çeviremeyecektim. Ama Allah bana yardım etti dedim. Allah bana merhamet etti. Cenab-ı Allah bana acıdı. Bir Allah dostunun, büyük bir İslam mürşidinin, büyük bir allame, er-rasikune fil ilm, ilimde derinleşmiş olanlar diye Kur'an'ın tabir ettiği sıfatlardaki bir alimin huzurunda anlatmıştım size, bahsetmiştim. Sedemada Muhyiddin Havi el-Kudüs'e. İlk yanına gittiğim zaman, intisap etmek niyetiyle gittiğimde Kozluk'ta böyle kalabalık bir cemaatin huzurunda oturup sohbet ederken biz de bir köşede oturmuştuk. İlk gidişimdi. Yani babamla ziyaretine gittikten sonra ilk gidişimdi. Çay getirdiler. Bunu hep anlatıyorum ama bu hakikaten bir ibrettir. Belki çok basit. Tekrar yüz kere tekrar etsem bana azdır. Yüz kere de siz işitseniz size azdır. Her seferinde bir ders, bir ibret. Bir çay, çay getirdiler, dağıttılar. Ev sahibine döndü, dedi ki bal nerede dedi. Ben de şimdi bir mürşide gitmişim, bir şeyhin yanına gitmişim. Babam bana demiş ki ona intisap et gittiğin zaman. İntisap edeceğim ama bir tanımak istiyorum. Bilmek istiyorum. Herkes tanır, merak ister değil mi? Bilmek ister, görmek ister. Bir de böyle eleştirel bir yapım var benim yani şüpheci böyle her şeye böyle soru işaretleriyle falan yanaşan bir, biraz şüpheci, sorgucu filan bir halim var. Öyle bir yapım var. Çaya ne yapacak filan geldi, getirdiği adam bir tabak bal. <laughs> Bardağını aldı, şey, kaşığını bala daldırdı. Çayın içerisine şeker yerine bal attı. Bir anda ne derler Türkçe'de nevrim döndü derler ya. Bir anda afalladım kaldım. Güya derviş, güya tasavvuf ehli, güya zahid, yani dünyadan ve dünyanın zevklerinden vazgeçmiş. Bu bana bir lüks gibi geldi yani çayın içerisine bal atmak. Ve ben o zamanlarda ne yapıyordum biliyor musunuz? Askerdim. Askerlik yaptığım yerin, yani bizim alayımızın karşısında bir köy vardı. O köyden her sabah bizim gazinoya böyle tabaklarla kaymak gelirdi. Her sabah kahvaltı subay ve astsubaylar için gelirdi. Benim her sabahki kahvaltım böyle bir tabak tepeleme kaymak, üzerine de bal.
Böyle kaşıkla yiyordum yani o kadar çok geliyordu ki kaşıkla yiyordum. Kendimi besliyordum. Yemek kaşığıyla kaymak ve bal yiyordum. Şimdi yani hepsi doğal, böyle natürel falan diyorsunuz ya. Böyle bir beslenme şeyim var yani. <laughs> Ya o anda senin kendi yediğin aklına gelmiyor da bir çay kaşığının ucuna bulaşmış bir bal. Bütün dünyanın o pamuk ipliğiyle bağlı bir şey biliyor musunuz bu? Bir anda yani. Kendini bilmezsen, haddini bilmezsen, kendini aşarsan ve ibretli bir gözle bakmazsan o vallahi o, o bir kaşık, bir çay kaşığı bal beni öldürüyordu aslında, bitiriyordu işimi yani. İnsan bir kaşık balın içerisine boğulur mu? Boğulur. Kendini kaybeder. Her şeyin biter. Her şeyini yitirirsin. Çünkü karşında Allah'ın dostu var. Senin dostun değil. Karşında senin arkadaşın değil. Karşında büyük bir alim var oturuyor. Yine de bakalım ne olacak filan. Ama ben bunları düşünmüyorum o anda. Kendi kendime dedim ki çayın içerisine bal. Bu bir zevk düşkünlüğü dedim. Bu keyfine, rahatına bir düşkünlük yani. Tasavvuf ehlinin böyle olmaması lazım diyorum filan. Ama duyuyorum böyle. Bir daha çayı bitti. Ev sahibi çaydanları, demlikleri aldı. Çayını doldurmak için ona doğru yürürken bal nerede dedi. Nereye koydunuz balı dedi. Tabii sonra, sonra ben bunları öğrendim ki ben <laughs> o, o öyle imtihan edermiş, denermiş, sınarmış, batırır çıkarırmış, düşürür kaldırırmış. Allah dostları böyledir, böyle terbiye ederler. Biri bugün bana mesaj yazmış, tövbe almış olan bir kardeşimiz. Hocam düşüyorum filan bazen. Dedim biz hep böyle düşe kalka büyüdük dedim. <laughs> Öyle olacak bu iş dedim. Yani korkma, ümidini yitirme ama hemen kalk dedim. Öyle yerde düştüğün anda ben biraz daha yatayım deme. Hemen kalk, hemen kendine gel, hemen kendine dön, hemen tesbihini eline al, hemen seccadene otur, hemen dilini damağına yapıştır ve Allah demeye başla. Hemen ama farkına vardığın an, akşama yaparım, sabaha yaparım, yarına yaparım deme. Dedim ikinci defa bal nerede deyince kendi kendime, vallahi ha bunu söylüyorum. Dedim herhalde burası bana uygun bir yer değil dedim. Yani bir bu yetmiş sekiz yetmiş dokuz yaşında bir şey, bir tasavvuf ehli, bir mürşid, bir alim. Yani çayın içine bal atacak filan ve bunu ikinci bardağına yani aldım yine getirdi, balı yine aldı, attı filan. Kendi kendime dedim ki bu iş olmaz dedim. Bana burada ekmek yok dedim. Yani böyle inceliyor, inceliyor gittikçe artık böyle tam şu kenara uca gelmişsin yani. O anda Allah bana yardım etti.
Rabbime hamdolsun. Cenab-ı Allah'a ne kadar şükretsem azdır yani. Allah nasıl bana yardım etti biliyor musun? Böyle gözümü açtırdı. Baktım böyle karşımda Seyyid Molla Sabri Efendi oturuyor. Kozlu'nun en muhterem alimi. Kendi yerinde ayrı birisi. Biraz daha yanına baktım. Seyyid Molla Sabri Efendi, şey Molla Hasip Efendi. Biraz daha yanında bilmem. Bir sürü alim. Hepsi aksakallı, hepsi sarıklı cübbeli, hepsi kendi yerlerinde halkın önlerinde el pençe divan durduğu kişiler. Hepsi nasıl duruyorlar biliyor musun? Aynen böyle. Vallahi gözlerini bile açmıyorlardı. Seyyid Molla Muhyiddin Habirin huzurunda. Kılları kıpırdamıyordu. Şöyle bir baktım onlara. Yani biliyorum onları, tanıyorum. Kendi kendime Allah'ın bana rahmeti ne oldu biliyor musunuz? Allah nasıl bana acıdı? Allah o düşünceyi getirdi. Kendi kendime dedim ki tabii Fatih dedim. Sen bunların hepsinden daha bilgilisin dedi. Sen Fatih Efendi bunların hepsinden daha akıllısın. Tabii Fatih Efendi bunların hepsi kör, hiçbiri görmüyor da sen görüyorsun dedim. Anladınız değil mi? Vallahi başımı eğdim. Böyle kendi kendime dedim ya Rabbi ben zavallıyım, bana merhamet et dedim. Ben zavallıyım, bana merhamet dedim ama elim ayağım titremeye başladı o anda. O sırada böyle tam hemen istiğfar etmeye başladım. Ya Rabbi ben büyük bir yanlış yaptım. Büyük bir hata ettim. Yani hakikaten kendimi aştım yani. Yapmamam gereken bir şey yaptım. Ben tam bunlar hep benim iç dünyamda dönüp dolaşıyor. Kimsenin haberi yok benden. Herkes kendi şeyinde duruyor. <laughs> Edebiyle duruyor. Edebi bozuk ben varım orada çünkü. Anladınız mı? Bu, bu doğru. Şey değil yani. Tevazu olsun diye değil falan. Böyle döndü. Tabii bütün bunların hepsinde bunların hepsinde ha pardon çok özür dilerim. İkinci bardak geldiğinde ben bu olmaz çok özür dilerim. Oraya yanlış yaptım. Elini koydu içmedi. Bal, şey, çayı doldurtmadı. İçmiyorum dedi. Hem bal istedi ama ben bu olmadı diye düşündüğümde çok özür diliyorum sen yani. Sohbeti şey yaptım. Çay doldurmadı, çay içmedi. Ben hemen istiğfar ettim. Üçüncü bardakta böyle davranınca gözümü kapattım. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah böyle. Ama içimden hepsi bunları. Baktım böyle döndü. Fatih Efendi dedi. Bal yemek dedi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir dedi. Bu cümle benim bütün o halime vakıf olmasına çok daha büyük bir şey. Anladınız değil mi? Çünkü yaptığı işin Resulullah'a uymak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı taklit etmek, onun yediği balı onu taklit edercesine yemek olduğunu ifade etti.
Allah-u Teala bize merhamet etti. Rabbim bize acıdı. Rabbül Alemin bizi tutup köşeden çekti tabiri caizse. Yoksa bir Allah dostu hakkında, bir Allah dostu hakkında bile bir kanaat bozukluğu insanı mahveder. Bütün bir tarikat ve tasavvuf taifesine düşmanlık yapmak ne kadar büyük bir bela düşünün. Bu yüzden tasavvufla, tarikatla ilgili itirazlar, sorular, öğrenmek istediğiniz şeyler ayrı. Ama böyle sizi yoldan alıkoyacak tarzda içinizi kemirmeye başlayan gizli gizli böyle sizin bağlılığınızı, muhabbetinizi, teslimiyetinizi ve ihlasınızı yere doğru eğen, bitirmeye, eritmeye başlayan düşünceler geldiğinde hemen suçluyu ilan edin. Suçlu sizsiniz. Siz, kabahat sizde yani. Bir, bir şey yani, <laughs> bir, bir zat anlatıyor. Zannedersem Abdullah İbni Mübarek diyor, Zünnun Mısır'ın yanına gittim diyor. Diyor baktım böyle odanın içerisine falan diyor, dedim ne yapıyorsun, ne ediyorsun, halin nedir? Diyor dedi içeriye bir hırsız girmiş, altmış yıldır orada uğraşıyorum dedi. Ne kadar güzel bir cevap değil mi? İçeriye bir hırsız girmiş, altmış yıldır onu çıkarmaya çalışıyorum oradan dedi diyor. Biz de bu içimizdeki hırsıza şimdiden uyanık olacağız. Ona fırsat vermeyeceğiz. Gelip gidecek, yoklayacak kapıya, pencereye falan bir şeylere dadanacak, içeri girmeye çalışacak, has odanın içine girmeye çalışacak. Ama inşallah müsaade etmeyeceğiz. Sonra ben döndükten sonra kendi yerime falan tövbe edeyim. Dedim bir deneyeyim dedim. Çaya bal attım. O kadar tadını bozuyor ki çayın. Hiç zevk verici bir şey de değil. Balı başka şeyler de yerken güzel de çayın içine atın bakın. Hiç güzel değil yani. <laughs> Orada hiçbir zevk, hiçbir dünyalık keyif, hiçbir dünya düşkünlüğü yok. Cenab-ı Allah hepimizi muhafaza etsin. Allahu Teala böyle boş, faydasız şeytanın ve nefsin getirdiği desiseler ve düşüncelerle yolundan alıkonulmuş olanlardan eylemesin. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun. Cenab-ı Allah ölmüşlerimize rahmet eylesin. Rabbim hastalarımıza şifa versin. Allahu Teala darda olan, sıkıntısı olan kardeşlerimize de Cenab-ı Allah hayırlı bir kapı açsın. Allah rızası için bu niyetle El Fatiha.